Bugün sizlerle güzel bir hesap videosu çekeceğiz. Önce bir koyun üzerinden yapacağız. Bunu iki çeşitte yapacağız. Sonra da yüz koyun gelir gider hesabını yapacağız. Biz bu hesaplamayı yüz koyun üzerinden yaparken sadece kasaplık kuzu üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. iki yılda üç kuzulama yapıyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çoban Çayı kanalına hoş geldiniz. Ben Recep Kılıç. Bugün sizlerle güzel bir hesap videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz son zamanlarda yem fiyatları aşırı bir şekilde arttı. Bu durumda da kuzu kesim fiyatlarımız da artmadı. Geçen senekine hemen hemen yakın fiyatlar. Biz de bugün bir koyunun maliyetini, bir kuzunun maliyetini, kaç liradan kesim olursa bizim için karlı olacağını, yüz koyunun gelir gider hesabını hep birlikte güzel bir şekilde yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz Çoban Çayı kanalını Adil ve ben birlikte yürütüyoruz. Bugüne kadar hep Adil kamera önündeydi. Fakat Adil'in bu aralar çok işleri yoğun olduğundan koyunların kuzulaması, koyunlara tekrar koçlanması, koyun güdümü, kuzu bakımı derken işleri çok yoğun. Aynı zamanda biliyorsunuz biz çekimleri de telefonla yapıyoruz. Telefonun da çekim noktasında arızalı olduğu için ara sıra ben e, kamera önüne geçmeye geçeceğim. Adil müsait olduğunda, e, atabildiğinde videoları atacak. Sizlerle güzel videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Tabii e, kamera önünde olmak da öyle kolay değilmiş. Adil'in de hakkını vermek lazım bu konuda. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi hesaplamamıza geçelim. Koyun gelir gider hesabını yaparken mera hayvancılığı üzerinden önce bir koyun üzerinden yapacağız. Bunu iki çeşitte yapacağız. Sonra da yüz koyun gelir gider hesabını yapacağız. Tabi bu hesabı yaparken e, bunu iki çeşitte yapmamızın sebebi e, bunun çok detayları var. O detayları da daha rahat görmemizi sağlayacak. Şimdi bir koyun üzerinden yaparken size özellikle söylemiştik. Mera hayvancılığı yapıyoruz arkadaşlar biz. Zaten bunu kapalı e, hayvancılık yaptığımızda kar etme şansımızın ben olmadığını düşünüyorum. Onun için biz de zaten mera hayvancılığı yapıyoruz. Bunu hesaplarken de zaten biz koyunları ortalama olarak bizim oraların şartlarında doksan gün olarak hesapladık. Biz kapalı doksan gün içeride tutuyoruz ya da yemliyoruz. O şekilde söyleyeyim. Ama bu kışın yoğunluğuna göre dört aya da çıkabiliyor. Ama üç aydan aşağıda hiçbir şekilde olmuyor.
Bizim önce yaptığımız e, hesaplamada koyunun normal şartlarda bir kuzulu bir koyunun, bir kuzu yapmış bir koyunun hesabını bilimsel çalışmalara da dayanarak e, yarım kilo yem, yani günde yarım kilo kesif yem dediğimiz tane yem verdiğimizde hesaplıyoruz. Sonrasında da bir kilogram ot yese günlük yarım kilogram yem, bir kilogram ot yese. Şu anda bizim elli kilogram çuval yemimiz iki yüz yirmi T L. Güncel arkadaşlar şu anda herhangi bir e, yem satan bayiye gittiğinizde biraz da kaliteli olduğunu düşündüğünüzde iki yüz yirmi lira. iki yüze de belki vardır ama biz daha çok iyisini vermeyi yeğliyoruz. Siz de tabii iyisini verseniz daha güzel olur. Burada günlük olarak hesaplayalım önce. Yarım kilo yem yese günlük bir koyunun yem masrafı iki nokta iki T L. bir kilogram ot yese otun kilogramı bir buçuk T L. Toplamda arkadaşlar bir koyunun maliyeti bize günlük üç nokta yedi T L. Bu sadece yiyecek olarak arkadaşlar. Şimdi biz bu koyunun maliyetini daha yaptığımız diğer masrafları söylemedik arkadaşlar. Bunlardan işte aşağıda da toplayacağız zaten. İlacıydı, elektriğiydi, suyuydu. Bunları da ekleyeceğiz. doksan gün yem yediğini varsayıyoruz bizim koyunlarımız üzerinden. üç nokta yedi ile çarptığımızda arkadaşlar doksan çarpı üç nokta yedi bir koyunun içeride kaldığı sürece yem olarak üç yüz otuz üç T L maliyet oluyor arkadaşlar bize. Biz kuzumuzu dört ay yemlediğimizi düşünüyoruz. dört ayda belki yetiştiremeyebiliriz ama bizim dört ay olarak hesaplamamızın sebebi kuzu on beş gün sonrasında yeme düşmeye başlıyor. dört ay en az yemlemeliyiz ki kasaplık kuzu haline getirebilelim. Biz arkadaşlar sadece kuzu satımından kazanıyoruz. Bunun içerisinde süt yapmıyoruz. Sadece kasaplık kuzu yetiştiriyoruz. yüz yirmi gün içeride bakıyoruz arkadaşlar. Günlük bir kilogram yem. Şimdi şunu diyebilirsiniz ya bir kilogram yem yer mi? Arkadaşlar önce yüz gramla başlar, iki yüz elli, üç yüz, beş yüz derken bu bir kilogram, bir kilogram iki yüze kadar bile çıkabiliyor son zamanlarında. Biz ortalama bir kilogram yem olarak hesap ettik. Yarım kiloda ot veriyoruz arkadaşlar. Otu daha düşük veriyoruz ki yemden daha çok yesin kuzu, daha çok kilo versin. Ortalama biz kuzuyu arkadaşlar günlük bizim yüz yirmi liradan şey iki yüz yirmi liradan yemimiz burada söylemiştik dört nokta dört artı bir buçuk kiloyu yarım kilo vermiştik. Yani bir buçuk T L idi. Yarım kilo verdik. Bu da bize günlük maliyeti beş nokta on beş T L kuzunun. yüz yirmi ile çarptığımızda bir kuzunun yem olarak bize maliyeti toplamda arkadaşlar altı yüz on sekiz T L.
Şimdi bunu hesapladıktan sonra bir koyun bir kuzu bize yıllık maliyeti nedir? Bunu hesaplayacağız. Sonra da kuzu bize karı nedir? Bunu hesaplayacağız. Şimdi koyunun maliyetini söylemiştik. üç yüz otuz üç T L. Kuzunun maliyetini söyledik arkadaşlar. altı yüz on sekiz T L. İlaç maliyetini hemen e, söyleyelim arkadaşlar. Bir kuzunun, bir koyunun ikisinin maliyetini biz koyun elli T L, kuzu elli T L'den yüz T L hesap ettik. elli T L'de arkadaşlar bizim elektrik, su giderlerimiz. Bunun içerisinde tabii birçok tecrübeli arkadaşlar diyecektir ki ya bunun köpeği var diyecek, işte kestirmeye götürüm yakıt maliyeti var diyecek. İşte e, bunlar yok arkadaşlar. Yeme içme bedava. Çoban parası yok. Ee, işte yem götürme getirme yakıt bunlar yok. Ama elektrik ve su ortalama elli T L olarak hesap ettik. Arkadaşlar bize bir koyun bir kuzunun maliyeti bin yüz bir T L, bin yüz T L. Bizim eğer bir koyundan bir kuzu aldığımızı düşünüyorsak bunun hesaplaması bin yüz T L arkadaşlar. Şunu diyebilirsiniz. Ya ben bunun hesabını yaparken bir kuzudan, bir koyundan, bir kuzudan daha fazla bir e, kar elde ederim, kuzu sayımı artırırım. Bunun da hesabını yapacağız arkadaşlar. Ama önce bir koyun, bir kuzu üzerinden hesabımız, maliyetimiz bin yüz T L. Şimdi güncel kuzu kesim fiyatı şu anda bizim buralarda altmış T L arkadaşlar. Kimi yerlerde elli beş diyenler var. Kimi yerlerde altmış iki diyenler var. Ama bizim burada altmış T L. altmış T L üzerinden yapalım. Biz kuzumuzu dört ay beslediğimiz için, bu yemleri verdiğimiz için ortalama bir kuzu yirmi kiloya gelir. Zaten yirmi kiloya gelmese zararımız artıyor arkadaşlar. Biz onun için bir kilogram yem ve e, yarım kilo otla dört ay besledik. Bu dört buçuk beş ay olduğunda zaten yirmi kiloya ulaştı kuzumuz. altmış ile çarptığımızda arkadaşlar, altmış ile çarptığımızda bir kuzu bin iki yüz T L. Buradan bizim maliyetimizi çıkarttığımızda doksan dokuz T L karımız var arkadaşlar. Şimdi doksan dokuz T L kar, altmış liradan kestirdiğimizde bir kuzu da doksan dokuz T L kar. Arkadaşlar buna yeni başlayan arkadaşlar ya da devam eden arkadaşlar doksan dokuz T L üzerinden hesap edebilir. Ama, ama şu anda bizim kuzu kesim fiyatımız yetmiş T L olsa, ki olması gereken bana göre de en az yetmiş T L'dir. Hatta yetmiş T L'nin de üstüne çıkması gerekir diye düşünüyorum. Bunu da çarptığımızda arkadaşlar yetmiş çarpı yirmi bin dört yüz, yüz, bin yüz T L bizim e, maliyetimiz vardı. Kalan iki yüz doksan dokuz T L kar, yani üç yüz T L düz. üç yüz T L bir koyunu, bir kuzuyu yetmiş liradan kestirdiğimiz zaman. Arkadaşlar herkes buna göre hesabını yapabilir. Ama şimdi ikinci hesabımıza geçelim. Bu hesabımız bir koyun bir kuzu üzerinden günlük koyuna yarım kilo yem, bir kilogram ot yedirirsek, kuzuyu da dört ay sonra kestirirsek, altmış liradan kestirirsek doksan dokuz, yetmiş liradan kestirirsek üç yüz T L kar. Şimdi diğer hesabımıza bakalım arkadaşlar. Bu hesap bizim net hesabımız arkadaşlar. Biz şu anda koyunlarımıza günde bir kilogram yem yediriyoruz. bir kilogram da ot yediriyoruz. Neden? Sürü içinde, sürü içindeki hesaplamamız arkadaşlar biraz daha farklı oluyor. Neden? Çünkü eğer ikizlik oranınız fazlaysa ve toplu bakıyorsanız mecburen, mecburen ikizli koyun kuzusunu besleyebilmesi için en az bir kilogram yem vermek zorundasınız. Eğer bir de diyorsanız ki koyunlar kuzuladıktan sonra tekrardan koçunu alsın, ikinciye kuzulasın ve ben iki yılda üç doğum yaptırayım istiyorsanız bir koyuna en az bir kilogram yem hesabı yapmak zorundasınız. Ki biz şu anda bir kilogram, bir kilogram yüz gram veriyoruz arkadaşlar. Vermek zorundayız. Çünkü iki koyuna, iki kuzuya bakan koyunlar var, üç kuzuya bakan koyunlar var. Mecbur vermek zorundayız ki kuzularını yetiştirsinler. Tekrar da koçlanıp ikinciye doğum yapsınlar. Ve bizim karımız artsın. Yani koyunculukta sürü halinde bakılan koyunlarda, kuzularda, koyunculukta karımız arkadaşlar ikinci kuzudan, üçüncü kuzudan ve meradan. Şimdi bir kilogram ot, bir kilogram yem yedirdiğimiz arkadaşlar yine aynı hesabı tekrar yapmaya gerek yok. Toplamda bizim bir koyunumuzun günlük maliyeti beş nokta dokuz T L. Bu da oluyor ki aylık beş yüz otuz bir T L'ye koyuna yemlemiş oluyoruz arkadaşlar. Kuzuyu zaten az önce de hesaplamıştık. yüz yirmi gün baktığımızda bir kilogram yem, yarım kilo ot verdiğimizde beş yüz on beş T L maliyeti vardı. Bu da altı yüz on sekiz T L. beş yüz on bir T L koyun, altı yüz on sekiz T L kuzu. Bu durumda da arkadaşlar toplam maliyet hesapladığımızda beş yüz otuz bir T L koyun, altı yüz on sekiz T L kuzu, yüz T L ikisinin ilaç masrafları arkadaşlar özellikle belirteyim. İlaç masrafları daha da fazla çıkabilir. Çünkü çok arttı. yüzde yüz zam geldi ama ben geçen seneki hesabımın yüzde ellisini zam olarak koydum. Ona göre hesap ettim. Elektrik ve su fiyatları da zaten arttı. Ama şöyle söyleyeyim, biz suya köyde para vermiyoruz. Ama elektriğimiz çoğunlukla geceleri özellikle hiç kapanmıyor. Böyle hesap ettiğimiz arkadaşlar bir kuzunun bize maliyeti bin iki yüz doksan dokuz yani bin üç yüz T L.
Biz bu kuzuyu şurada yanlış yazmışım arkadaşlar. altmış T L'den kestirsek altmış T L'den kestirsek bin iki yüz T L yirmi kilo geldiğini farz edelim. bin iki yüz T L kuzumuz tutuyor. Bizim bin iki yüz doksan dokuz yani bin üç yüz T L kuzumuza masrafımız vardı. doksan dokuz T L zararımız var arkadaşlar. altmış T L'den kestirirsek biz kuzuyu. Yani hesap ortada. Matematik yalan söylemez diyorlar. Karşımıza çıkan meblağ bu. Ben bu kuzuyu altmış T L'ye kestirme şansım yok. Kestirirsem kuzu başı zararım oluyor. Ama yetmiş T L'den kestirirsem ki olması gereken en az budur. yetmiş beş T L'de olabilir. bin dört yüz T L, bin üç yüz T L'de benim masrafım vardı. Karım yüz T L arkadaşlar. Kuzu başı eğer ben şu şekilde bakarsam yüz bir T L karım oluyor. yüz bir T L. yetmiş T L altında kestirme şansım yok. Sıfır. Eğer kestirirsem zarardayım. Evet. Şimdi bir koyun üzerinden hesap yapmak sadece bize fikir veriyor arkadaşlar. Ama bu hesabı yüz koyun üzerinden yapmak bizim için daha mantıklı arkadaşlar. Malum biliyorsunuz sürü halinde. Bu sürüde de bazıları çift doğuruyor, bazıları üçüz doğuruyor, bazıları ölüyor, bazıları düşük yapıyor. Bunu toplu olarak hesaplamak her zaman daha mantıklı. Fakat arkadaşlar bu hesabı yapmadan önce size tekrar hatırlatmak istediğim şey, biz bu hesaplamayı yüz koyun üzerinden yaparken sadece kasaplık kuzu üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Bizim süt sağım yok. Başka bir gelirimiz yok. Sadece kasaplık üzerinden süt sağım yapmıyoruz. iki yılda üç kuzulama yapıyoruz. Yaptırıyoruz. iki yılda üç kuzulama yaptırıyoruz. Biz bunları yaparken de bizim geçen sene ki yaptığımız ve bu seneki yeni kuzularımız doğdu. O kuzuların oranlamalar üzerinden yapıyoruz. Bizde çoban maliyeti zaten yok. Olursa zaten bu işin içinden çıkamayız. Kendimiz otlatıyoruz. Şimdi yaptığımız hesaplamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi biz zaten hesaplamamızı yapmıştık. Bizim bir koyunun günlük maliyeti beş yüz otuz bir liraydı. Arkadaşlar yüz koyun üzerinden elli üç bin yüz lira bizim yüz koyunumuzun gideri, maliyeti. Kuzu giderinde de arkadaşlar dedik ya, biz bir kuzunun bize maliyeti günlük beş nokta on beşti. yüz yirmi gün bakıyorduk biz kuzuya. yüz yirmi gün beş nokta on beşten yem veriyoruz. Bir kuzunun bize maliyeti de altı yüz on sekiz T L idi. Az önce yapmıştık hesaplamayı. Dedik ya biz iki yılda üç kuzulatma yapıyoruz. üç kez doğum yaptırıyoruz koyunlara. Burada yüzde elli ikiz kuzulama oranı olursa bize üç doğumda arkadaşlar ölenleri çıktığımızda kalan sağlarla birlikte yıllık iki yüz kuzumuz kasaplık oluyor. Bu iki yüz kuzunun kasaplık Gideri arkadaşlar iki yüzü altı yüz on sekizde çarptığımızda toplam kuzunun bize maliyeti yüz yirmi üç bin altı yüz T L. Şimdi biz bu giderlerin içerisinde elli T L koyun, bir koyun ya da bir kuzunun maliyeti, veteriner ilacı elli T L. yüz koyun, iki yüz kuzu üç yüz T L çarptığımızda on beş bin lira veteriner ve ilaç giderimiz var arkadaşlar. Bu hiç size fazla gibi görünmesin. İlaçlar çok pahalı, maliyetler çok yüksek. Bir veteriner çağıracağım, çağırayım dediğinizde en kötü ihtimalle yüz liraya sadece muayene etmeye geliyor. Biz birçok veteriner ihtiyacımızda zaten bir çoban kendi sürüsünün veterineri olmak durumunda. Her şeye veteriner çağırmıyoruz. Ama çağırdığımız zaman doluyor. İlaç alıyoruz. Her dönem belli ilaçlar var. Kuzulara, koyunlara hapları var, ilaçları var. Bu on beş bin T L en az arkadaşlar. Elektrik suyumuz da yedi bin beş yüz T L yıllık. Şu zamlarla belki daha fazla ama yedi bin beş yüz T L'yi buluyor arkadaşlar. Bizde su gideri yok ama elektrik giderimiz bizim sürekli elektriğimiz açıktır. Evet arkadaşlar. Şimdi elli üç bin lira, elli üç bin yüz koyun maliyeti. yüz yirmi üç bin altı yüz kuzu maliyeti. on beş bin veteriner, yedi bin beş yüz su, elektrik. Toplamda bizim maliyetimiz yüz koyun iki yüz kuzuya yüz doksan dokuz bin iki yüz T L. Şimdi biz kuzuları altmış T L olmadığını gördük. yirmi kilo yaptık, yetmiş T L'ye kestirdik. bin dört yüz T L'ye kuzu başı bizim arkadaşlar aldığımız, kestirdiğimizde aldığımız para. Biz iki yüz kuzuyu bin dört yüz T L'den kestirdiğimizde bizim toplam gelirimiz iki bin sekiz yüz. iki bin sekiz yüzden biz karımızı hesaplayalım. iki bin sekiz yüzden yüz doksan dokuz bini iki yüzü çıktığımızda, yani karımızdan, pardon, gelirimizden giderimizi çıktığımız, çıkardığımızda arkadaşlar seksen bin sekiz yüz T L kalıyor. Bizim yıllık net net karımız seksen bin sekiz yüz. Bu rakamı da on ikiye böldüğümüzde arkadaşlar altı bin yedi yüz otuz T L gibi bir rakam çıkıyor. Yani bir çoban ya da bu işle uğraşan, çobanlık yapan, bu küçük işletmenin sahibi hem çoban hem bakıcısı olan kişi aylık altı bin yedi yüz otuz T L kazanmış oluyor. Tabi bunun içine bazı arkadaşlar diyebilir, köpek yallıklarını katmadık, kendi yememizi içmemizi katmadık. altı bin yedi yüz otuz T L ile bir kişi geçinir mi? Türkiye şartlarında evet geçinir. Fakat tekrar belirtiyorum, biz bu kesim fiyatlarını yetmiş liradan hesapladık. Şu anda yetmiş lira rakamı yok. Zaten altmış liraya şu anki güncel fiyatlarla arkadaşlar bu işi yapmaya bile değmez. Herhalde onu hesaplamadım ama yirmi bin lira gibi bir kar bırakır. Bu da bizim ne eziyetimize ne çektiğimiz çileye hiçbir şeye değmez arkadaşlar. Ama yetmiş T L olacak mı? İleriki zamanlarda ben olacağını düşünüyorum.
altı bin yedi yüz otuz T L'de artık bu işi yapmak isteyenler yetiyorsa, eziyeti yaptığım işler, işte çektiğim çileler altı bin yedi yüz otuz T L'ye bana yeterli diyen oluyorsa bu işi tabii ki yapabilir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar ederim, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bizi takip etmeyi, özellikle bildirim zillerini aç, zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, bol kazançlar diliyorum herkese. İyi günler.